Atatürk'ün Türk tarih tezi, Atatürk'ün yazdığı bir şey yok. İçinde 114 tane batılı bilginin eseri var. Şuloperlerin ismi var, eseri var. Baron Bunsen'in, Alman Baron Bunsen'in var, Fransız, İngiliz Robinson'un var. Hepsinin eseri var. Hatta Arapların Herodot'u denilen El Mesudi'nin eseri var. Mesudi diyor ki, bozkırlar ve altın bozkırlar ve mücevherler, miskitler anlatıyor. Atatürk bunun parasını, kitabını getirmiş, bu kitapları getirmiş. Parasını cebinde verip Türkçe'ye çevirmiş. Atatürk'ün ölümünden sonra kitaplar Türk Tarih Tezi'nin depolarında. Birkaç hoca özel görmüş, açıkladı filan, Mehmet Bayraktar Hoca gibi. Nerede yok? Niye yok? Ne oldu kardeşim? Atatürk'e sorunuz ne? Demin dedik ya, karşı devrimcilikte Osmanlıcılık üzerinden yürüyor. Onların alfabesi ayrı, düşünce yapısı ayrı, mantalitesi ayrı. Sen Türk tarihini ortaya çıkartmaya çalışıyorsun. Atatürk ilk araştırdığı konu Sakalar İskitler. Benim konum. Çok enteresan. Türk tarih tezinin birinci cildinde şu anda piyasadaki baskılarda da kaynak yayınları baskısında 68. sayfada Türk İskit İmparatorluğu diye konu işliyor Atatürk döneminde. Atatürk döneminden sonra ilk ilahiyatçı Başbakan Şemsettin Günaltay'la beraber Türk tarih tezinden sapıldıktan sonra Yunan tarih tezleri, başka tarih tezleri, Avrupa tarih tezleri devreye alındıktan sonra İskitler konusu unutuldu. Osman Karatay Hoca'yı davet etmiştik. Mayıs ayında Kadıköy Belediyesi'nden salon almıştık, Ön Türk Akademisi. Geldi Osman Hoca İzmir'den. Dedi ki, ben dedi Boğaziçi tarih mezunu Osman Hoca. 9-10 dili var. 20 tane kitabı var. Ege Tarih Bölüm Başkanı. Dolu bir adam. Ben dedi akademiye girdiğim zaman dedi Sakalar, İskitler diye bir konu yoktu. Bu milliyetçi tarihçilikten bahsediyorum dedi. Milliyetçi tarihçiler arasında yoktu. Bir tek dedi Zeki Velidi Togan bahsediyordu rahmetli. Orada dedi akademiler yanına yaklaştırmıyordu. Umum genel Türk tarihinde bahsediyor. Adam 40 yılda kitap baskı yapıyor. Çok kıymetli de aldık. Ama bugün benim de tabii bu işe katkım çok. Farkındalık konusunda çünkü. Bugün müfredata İskitleri soktuk. Şimdi ben bunları paylaşıyorum. Tabii yıllardır paylaşıyorum. Gençler geliyorlar. Özellikle Kürdistancı gençler ve Yunanlılar. İlginç. Her yerden takip ediliyoruz tabii. Hepsi de dostumuz değil tabii. Diyor ki sen de İskitleri çaldın. Nasıl çaldım diyorum. İskitler Hint Avrupalı, İrani. Sen Türk yaptın, Turan yaptın. Nasıl olur? Nasıl, nerede öğrendin diyorum bunu. Wikipedia var ya diyor. Wikipedia linki koyuyor önüme. Orada Hint İskit İmparatorluğu'nda iki tane tez var. Biri İngilizce, biri Türkçe.
7 ay uğraştım. Bir arkadaş da bana yardımcı oldu İstanbul Üniversitesi'nden. 162 sayfa Wikipedia İngilizce Türkçe tez gönderdik. Bütün İngilizlerin, Almanların, İtalyanların yaptığı bütün araştırmalar, arkeoloji, kurgan, DNA'lar falan hepsi dahil. Geri çeviriyor, geri çeviriyor, kendi kabul ettiği bir tez var ya. En son bu geçtiğimiz Mart ayında kabul ettirdik. Şimdi Wikipedia'ya girin, İskitler yazın, genetik araştırmalar bölümüne girin. O raporların hepsini göreceksiniz. İskitler Türktür diye kabul ettirdik. Türkiye'de Wikipedia'yı çok fazla kişi kullanmıyor ama dünyada 1,5 milyar kişi kullanıyor. 1,5 milyar kişi. Bak nelerle uğraşıyoruz. Şimdi peki Atatürk niye İskitlerden başlamış? Değil mi? Alacahöyük kazıları diye duydunuz değil mi hepiniz? 7-8 bin yıllık. Hurriler döneminden. Evet. Şimdi Göbeklitepe çıktı, Karahantepe çıktı, Boncuktepe çıktı filan. Göbeklitepe ile ilgili Ön Türk Akademisi'ne arkeolog Semih Güner Hoca'yı davet ettik. Semih Hoca diyor ki, Göbekli Tepe'de o taş kabartmaları yapan, kesen keskiler yok o dönem 10 bin yıl önce. Bu bölgede keski yok, metal işçiliği yok, madencilik yok. Ama Türklerde var. Nerede var? Türklerin zaten işi bu madencilik. Güney Lena bölgesinde, Sibirya'nın güney bölgesinde yaptığı arkeolojik kazılarda çıkarttığı keski aletlerin duvara yansıttı. 24 ve 12 bin yıllık. Var YouTube'da. Ön Türk Akademisi'nin YouTube sayfasına girin, Semih Güner'i yazın, orada izleyin. Çok keyifli program. 12 bin yıl önce eski Türkler metal, madencilikten metal işlemişler, metalden keski yapmışlar. Ama bu bölgede yok. Şimdi arkeolojide bir kural var diyor hocam. Diyor ki, ben diyor çok tartışıldım bir konu yüzünden. Nedir? İşte bir arkeolojide bir kanıt buldum, bunun üzerine bir tez yazdım ya da bir şey sundum. Ben eleştirdim, der ki olmaz. Eğer bir tane bulduysa bunun devamı da olacak. Bir tane bulunmayla bile olmaz. Ya birisi onu oraya taşıdıysa tesadüf. Hani altın elbiseli insanlar gibi. Kazakistan'da bir insan altın elbiseli adamlar bulundu. 1969'larda. Sonra der ki bu bir tane de olmaz, daha fazlası olur. İkincisi bulundu, üçüncüsü bulundu, dördüncüsü bulundu, beşincisi, 12.si bulundu. Şimdi ne diyoruz? Altın elbiseli adamlar değil, altın elbiseli insanlar. Neden? Çünkü eski Türkler kadınları da hakan yapmış. Onlara da 64 parçalı elbise yapmış. Benim kitabımın kapağında var. Bunların bir tanesi kadındır. Bak pantolon giyiyor. Bir tanesi erkektir.
3000 sene önce kadınlara altından elbise yapıyorlar. Atlarına da zırh yapıyorlar. Erkeklerine de, hakanlarına da. Kurganlarda işte görüyoruz. Tomris filmi izleyenler belki hatırlar. Ha demek ki bir tane değil bak. Daha da çıkacak. Ben de bu konuda eleştirildim. Şimdi bu konuda diyor, bu keski konusunda diyor, Göbeklitepe'deki bu işleri kim yaptı? Herkesin en büyük merakı bu. Bir tane hoca var. Geçen konuştuk profesör arkadaşım, Hacettepe Üniversitesi'nde. Hoca dedi ki bana, o da bu konuları çalışıyor, bu konuda kitap yazdı. Herkes yazıyor da. Dedi ki ya işte orada C harfi var, Pars heykeli var, bilmem ne var. Ya bunlar ne anlama geliyor? Dedim ki öğrenmek istiyorsan dedim. Önce bir Moğolistan'a git. Beraber gidelim. Orada bir kara şaman ya da kızıl şaman bulalım. Önce şamanizmde bu semboller ne anlama geliyor ona bakalım bir kere. Ak şamanlar bilmez de kara ve kızıl şamanlar bilir. Merak etti, nasıl giderim demeye başladı. Dedim Ümit Şıracı götürüyor, Ümit Şıracı'da gidebilirsin. Şimdi hoca şunu diyor, Semih Hoca diyor ki muhtemelen diyor ara istasyon olmadığı için, yani yakınımızda bu keskiler İran'da yok, Ön Asya'da yok, Türkiye'de yok. Hatta Türkmenistan'da yok, Anavo dediğimiz bölgeden dağılışla ilgili oralarda da yok. Yani ara istasyon dediğimiz ara istasyonlarda da bu keskiler bulunamadı şimdiye kadar. Belki bundan sonra bulunabilir bilmiyoruz. Ama orada bulundu. Güney Sibirya, Lena, Sakaların bölgesinde bulundu. Saka İskit bölgesi. Şimdi Atatürk'ün, bakar mısınız bak, ilk araştırdığı konu bu. Sakalı İskitler. Demek Herodot tarihi okumuş. Gaspıralı'yı zaten okumuş. Herodot ne diyor? Diyor ki, milattan önce 625 yılına kadar bütün Anadolu'ya Sakalı İskitler hakimdi. Milattan önce 625 yılında Alper Tunga gelinene kadar bütün Anadolu'ya Saka İskit hakimdi. Şimdi peki bu hakimiyet olunca ne oluyor? Bize şöyle dediler yıllarca. Dediler ki siz 1071'de geldiniz canım. Hani Amerikalılar 110 milyon Kızılderili kestiler, sonra dediler ki Niyazov belgeselini yayınladılar National Geographic'de, dediler ki siz 13 bin yıl önce Bering Boğazı'ndan geçtiniz geldiniz Kazakistan'dan, siz aslında Orta Asyalısınız. Biz sizi kestik ama siz de burada değilsiniz. Lan 13 bin yıl, 13 bin yıl öncesinin bağlantısını kuruyor. Bu DNA araştırmaları da kötüye kullanıyorlar tabii. 110 milyon Kızılderili kestiler. O zamanki nüfus 110 milyon, belki dünya nüfusu 1 milyardır. 15. yüzyıldan bahsediyoruz. İspanyol ordusu birim kurdu. Askerde birim kurdu. Stalin'in şamanları öldürmesi gibi. Hepsini yok ettiler.
110 milyon. Ama diyor ki sen işgalcisin. Ben seni katlettim ama. Ama bana da ne diyor? Sen 1071'de geldin, işgalcisin. E pekala. O zaman sadece Doğu Anadolu bölgesinde 1100 tane taş baba bulduk. Yusuf Halaçoğlu Türk Tarih Bölümü Başkanı döneminde açıkladı. Var videolar. 1100 tane taş baba. Elinde ant kadehi var, bir de kımız var. Kımızı Türklerden başka dünyada içen yok, yapan yok. Bir İskoç doktor Moğolistan'a gidiyor. 1883'te. Orada bakıyor ki insanlar üşümüyor, kımız içiyor böyle. Buna da veriyorlar, bu da içiyor. Mustafa Aksoy Hoca'nın Damgalar kitabında var detayları merak eden YouTube videosu da var. Adam sonra araştırıyor ki doktor ya, içinde 14 tane koruyucu bakteri var. Geliyor İngiltere'ye, Londra'ya, hükümete başvuruyor, at çiftliği kuracağım diyor. İlaç yapmak için. Oradan da adamlar getiriyor, at çiftliği kuruyor. 1885 yılından itibaren İngiltere'de eczanelerde kımız ilaç diye satılıyor. Dünyada kımızı Moğollar ve Türklerden başka yapan yok. Bizim Anadolu'daki bütün taş babalarda ant kadehli, kımızlı taş babalar var. Ve 5000 yıl öncesine ait. Ve en son geçen Şubat ayında bulundu Erzurum Aşkale'de. Hakkari'de Azerbaycanlı bir profesör Feridun Celli Hoca, bu da 9 cilt bu konuda kitap yazan bir hoca, Azerbaycanlı bir Türk o. Bizimkiler dedi ki yıllar önce, Hakkari'de Kuman Kıpçak Beyliği var. Bitlis'te Armanşahlar Hristiyan Türk Beyliği var. Bizimkiler uzaylı gibi bakıyorlar ama nasıl olur lan Bitlis'te Hristiyan Türk Devleti? Hatta Akdamar Kilisesi'ni Hristiyan Kıpçaklar yaptı diyor adam. Eski fotoğraflarını yayınlıyor. Sonra tadilatta o sembollerini falan kaldırmışlar falan. Bizimkiler sahip çıkmadı, Ermeniler sahip çıktı. Çünkü Ermeniler de bir taraflarını Haylar, Haslar, Albanlar, Gregoryanlar bir taraflarından az da olsa Türkiye bağlıyorlar. Bir de dedi ki Avşarların bir kısmını Mustafa Hoca anlattı. Ermenileşti diye filan. Sahip çıktı. Sonra gittiler, Türk Tarih Kurumu, Yusuf Hoca anlattı. Türk Tarih Kurumu'ndan gönderdik diyor. İşte Veli Sevin hocalara vesaire birkaç kişi gönderdik diyor. Hakkari'deki taş babaları bulduk. Yazın Google'a çıkar. Hakkari taşları diyor. Hakkari taş babaları diyor. Taş babaları. Onlar da 4000-5000 yıl. Musul Kerkük'te Turuklu Devleti var. Onlar da milattan önce 2000'ler, 1500'ler. Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye Devleti var. Nerede geçiyor? Akad Kralı Naramsin'in Anadolu'ya yaptığı seferlerini anlattığı Şartamare metinlerinde geçiyor. Detay öğrenmek istiyorsanız Profesör Ekrem Memiş Hoca'nın Eski Çağda Türkler ve Bazı Önemli Sorunlar kitabında eski baskısı da var, yeni baskı çıktı şimdi. Orada hocanın bilim dili Hititçe, çivi yazısı. Ekrem Memiş Hoca'nın.
Şartamari metinlerinde adam Anadolu'ya yaptığı seferleri anlatıyor. Amanoslardan ve Toroslar'daki keresteyi almak için, o zaman tabi Irak'ın güneyinde, Bağdat'ın güneyinde orman yok. Keresteye ihtiyacı var. Keresteyi almak için buradaki Anadolu'daki devletlere saldırıyor. Diyor ki 17 tane devlet, şehir devleti, onun kastettiği herhalde. Hatti Kralı Pampa önderliğinde birleştiler bana karşı. Hatti Kralı Pampa. Ona da Turan'ı diyor. Biz de Hatti yok sayıyoruz, Hitit diyoruz. Ama diyor ben yine bunları yendim diyor. Çünkü diyor bunlar bana saldırdılar. Ben püskürttüler ordumu diyor. Sonra ben geri çekildim diyor. Bunlar şölene başladılar. Şarapları marapları içtiler diyor. Kımızlar neyse. Sonra sabah yakın bunlara baskın yaptım, yendim diyor. Keresteleri aldım, kestim diyor. Fırat Nehri'ne attım diyor. Aşağıdan topladım diyor. Ne oldu şimdi? Musul Kerkük'te Turukku, Hakkari'de Kuman Kıpçak, Bitlis'te Armanşahlar, Doğu Anadolu bölgesinde Türkiye Devleti. 2000 yılda, milattan önce 2000 yani 4000 yıl önce İstanbul'da Türk Devleti var. Beşiktaş metro kazılarında 3500 metre aşağı inildi. Katman aşağı indikçe daha aşağı çıkarsan belki başka medeniyet çıkar. 190 küsur tane kurgan çıktı. Altınlarla beraber. Türkler altınlarla gömülüyor kurganlara. Sonra onları kamlar mühürlüyor.
Defineciler duymasın.
Defineciler, ama definecilerin başında gelmedik iş kalmadı. Mesela Cengiz Han'ın mezarı, kurganı yıllardır aranıyor. Uydudan, uydudan, uzaydan, şuradan, buradan. Kamlar onu mühürledi, bir daha bulamıyorlar. Dünyanın en zengin hazinelerinden bir tanesi. Çoğunu bulamıyorlar. Bulanlar da şöyle hikayeler anlatır. İşte yılan çıktı, bilmem ne çıktı falan. Ruh çıktı, bilmem ne çıktı falan. İşte benim kitapta da var. Koruyucu girofonlar var. O kurgan kültüründe var. Şimdi Etrüsk mezarlarından yade taşı çıktı. Yeşim taşı, jade taşı. Ben Timur Davletov'a dedim ki Şaman kitabını yazana. Dedim ki nedir bu taş? Dedi ki bu taş dedi hala dedi kullanılıyor şeyde. Hakasyalı kendisi. 9 göbek aydan Şaman. Mevsimleri değiştirmek için kullanılıyor. Yağmur yağdırmak için kullanılıyor. Dedim biz de kuraklık çekiyoruz falan dedim. Dedim normal adamın elinde işlemiyor dedim. <laughs> Hani dedim ki hani kara şaman, kızıl şamana ihtiyaç var dedik ya. Yani, evet. Onun da bir şeyi var, kültürü var. Bu da böyle bir şey. Şimdi neticede Denizli'de, Burdur'da, Ankara Güdül, rahmetli Servet Somuncuoğlu Ankara Güdül kaya alanında bir çoban bunu arıyor. TRT'de belgesel yapıyor. Damgaların Göçü diye bir belgesel yapıyor. Çoban biri arıyor. İzlemiş programı. Diyor ki senin diyor kaya resimlerinden diyor yazılı çizili hani var kaya resmi. Burada da var diyor. Servet Bey'in de konusu bu ya. Nerede var? İşte Ankara Güdül bilmem ne köyü. Bende de var kitapları.
Hemen Türk Tarih Kurumu'ndan bir heyetle Yusuf Halaçoğlu, Yaşar Çoruhlu Hoca, bir sürü 8-10 kişi. Arabanın gittiği yere kadar arabayla gidiyorlar. Arabanın gitmediği yerde traktörün eşyalar meşyalar da var. Diyor ki rahmetli Servet diyor ki ya bir tane hoca vardı diyor. Şimdi ismini vermiyorum. Her gün bir 70 rakı içiyor diyor. Benim rakımı götürürseniz kasayla gelirim demiş. <laughs> Eti met ona göre yani. Neyse götürdük.
Bir günlük iş değil çünkü.
Evet. Dağların tepelerine gidiyorsun tabii.
Bir günlük değil hocam.
Evet. Traktörün çekmediği yerde de katırlarla gidiyorlar. Hakikaten gittiler ki hazine. İşin ilginç tarafı şu. Milattan önce 2000'ler yani 4000 yıl önce Ankara Güdür Kaya Resmi yapılan kaya resimlerinin birebir aynısı Kırgızistan Saymalı Taş Vadisi'nde var. Yeditepe Üniversitesi sponsor oldu. Servet Somuncu'yla Ahmet Taşal Hoca gittiler. Bir ekip 100 binin üstünde fotoğraf çektiler. Kitabında var. Birebir aynısı nasıl olabilir arkadaş? Şimdi adam doğmuş. Kaan doğmuş. Ona bir pano yapıyorlar. Kaan evlenmiş. Bak, yazı mazı yok.
Resimler.
Tabii resimle. Ona evlendiği zaman da bir pano yapıyorlar. Adam öldü. Ona da bir pano yapıyorlar. Ya aynı pano Saymalı Taş'ta var. Ya 4000-5000 yıl önce bir araya gelmeleri bunlar mümkün mü arkadaş? Mümkün değil, değil mi? Nasıl yapılıyor bunlar? İşte Mustafa Aksoy Hoca buna kültürel DNA teorisi diyor. Şimdi Atatürk de bunların peşindeydi. Atatürk'ün Türk tarih tezi buydu. Şimdi 1990'larda televizyonlar birbiriyle yarışıyordu. 30 kuponu ansiklopedi veriyorlardı.
Evet.
Herkes aldı, biz de aldık değil mi?
Biz de.
Efendim Collier ansiklopedisi, Britannica ansiklopedisi, Hitachi ansiklopedisi falan.
Meydanlarımız.
Meydanlarımız. İngilizlerin, Fransızların kendi gençleri için hazırladıkları kendi propaganda kitaplarını, ansiklopedilerini biz kapış kapış aldık. Ya hiçbir tane akademiden hiçbir tane hoca çıkmadı demedi ki ya kardeşim Türk tarih tezi niye dağıtmıyorsunuz?
Cumhuriyet ve Antropoloji diye bir kitap var, çok güzel. Şu anda ismini hatırlamıyorum hocanın da. İnanılmaz yani orada. Yani bu kafa şeyden itibaren genetik şeyleri anlatıyor.
Evet. Şimdi bak burada şunu anlatıyorum.
Yani Atatürk'ün hazırladığı.
Tabii işte bak diyorum ki İngiliz'in, Fransız'ın, Alman'ın, Amerikalı'nın kendi gençleri için hazırladıkları ansiklopedileri kapış kapış aldık. Türk tarih tezini kaldırdık.
Oradan başladı da hocam.
Orada başladı. Tabii karşı devrim orada başladı. Bravo. Evet.
Şu an Türk Evet diyor.
Şimdi Atatürk ne diyor? Diyor ki Atatürk'ten önce Osmanlı'da biliyorsunuz peygamberin adını bilen de yoktu. Dini de zaten bilen yoktu. Hani şey yazdı ya, suyu arayan adamın kitabında Şevket Süreyya. Askere gittim, bir şok orada yaşadım diyor. Peygamberin ismini soruyor, bir tane değişik isim söylüyorlar. Yani Osmanlı hilafetti, şeriattı falan diyorlar ama aslında yok. Yani sarayda zaten başka bir hayat var. Türk çocuğunu şuurlandırmak istemiş. Ayağa kaldırmak istemiş. Demiş ki, Türk çocuğu atalarını öğrendikçe daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır. O yüzden de Türk tarih tezinin üzerine düşmüş. Türk tarih tezine Avrupa'dan, Almanya'dan, İtalya'dan, yurt dışından birçok arkeolog getirmiş, profesör getirmiş, üniversiteleri kurmuş. Hep Türk tarihi üzerine. Neden? Bizim tarihimiz Osmanlı'ya ibaret değil ki. Tutturmuşlar Osmanlı hanedan tarihi. Osmanlı tarihi bu. Osmanlı ve hanedan tarihi.
Türk Dil Kurumu.
Peki bizim binlerce yıllık tarihimiz var. İşte Anadolu'nun her tarafında taş babalar, kurganlar, petroglifler, kaya resimleri fışkırıyor. Ama sana diyor ki 1071'de geldi. Sen çık buradan. Burada Ermenilerin hakkı var, burada Kürtlerin hakkı var, burada Büyük İsrail, vaat edilmiş topraklar. Mesela HDP milletvekili Sezai Temelli geçenlerde ne dedi? Dedi ki burası vaat edilmiş topraklar, geldiniz buraları kuruttunuz sularımızı. Değil mi? Başka bir Diyarbakır milletvekili hanımefendi ne dedi? HDP milletvekili. Bu sularımıza barajlar yaptınız, bize elektriği satamazsınız parayla. Ödemiyoruz dedi parayı. Ödemiyorlar.
Ödemiyorlar zaten.
Ödemiyorlar. Biz ödüyoruz ama aslanlar gibi.
Çoğu da zaten kaçak gidiyorlar.
Hem faturalarımızı 1 lira yerine 2 lira ödüyoruz. Hem dolaylı vergilerimizle beraber.
Demek ki Osmanlı'dan beri bir şey değişmemiş hocam demek ki yani.
Efendim?
Gene paryayız demek ki yani.
Nasıl?
Gene paryayız demek ki Osmanlı'dan beri bir şey değişmiyor.
İşte kardeşim onu yapmaya çalışıyorlar. Senin Türklerin hakkını alıp yurt dışından getirdiği 10-15 milyon neydi belirsiz adamlara veriyorlar.
Suriyelilere veriyor.
Şimdi Kayışdağ'ında 5 sene önceki bir dairenin kirası 1500 liraydı. Bugün 30 bin lira.
30.
Bir arabanın fiyatı 250 bin liraydı. Bugün ortalama 3 milyon lira. Bir dairenin fiyatı 750 bin lira falandı 5 sene önce. Bugün 10 milyon. Kim alacak?
Asırlar önce değil yani. Asırlar önce değil.
Kim alacak? Tabii asırlar önce de daha yeni. Kim alacak?
Araplar
Oturamayacaksın burada. Sana diyor ki sen köyünde, yerinde artık nereye bulursan hadi güle güle naş.
Yerin yok.
Osmanlı'daki gibi. Dolaylı bize. Saygılarımla arz ettim. Teşekkür ederim.
Daha önce dolaylı.